Çok güzel bir kalkan balığımız geldi. Tam 7 kilo. Karadeniz'in incisi kalkan balığımız. Bunun yarısını ızgara, yarısını tava yapacağız. O kadar. Çok değerli bir misafirimiz var bu akşam. Yanaş Emre'cim, yanaş. Balığın tazeliğine bakar mısın? Kanatlara bak. Emre'cim, balığımızı temizlemeye geçtik. Kanatlarını alıyoruz ilk baş. Görüyor musun balığın güzelliğine bak. Bunları ızgara yapacağız. Balığımızı bir tuzlayalım. Zeytinyağı hafiften. Şimdi ızgarayla buluşturacağız. Sese bak Emre, gel canım. Bak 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 bak. Afiyet olsun. Balığımızı.
Berkant'cığım eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Safranbolu'dan iftar açmaya geldik bu akşam. Yine döktürmüşsün.
Yok.
Bence Bartın'da bu bölgede Safranbolu, Karabük bu bölgede balık yenecek en nezih mekan burası. İlginden dolayı çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.